Merhaba arkadaşlar. Ortaokul 3. sınıf fizik dersinde birlikte olacağız. Önce bu sene göreceğimiz konuları bir inceleyelim. Kitabımız 9 bölümden oluşmakta. İlk olarak 1. bölümde statik elektrik, 2. bölümde manyetizma, 3. bölümde elektrik akımı, 4. bölümde pil ve elektromotor kuvvet, 5. bölümde enerji ve elektrik gücü, 6. bölümde elektrik ve manyetizma, 7. bölümde elektrik ve transformatör, 8. bölümde enerji kaynakları ve teknolojisi, 9. bölümde ise atmosfer ve iletişimde modern teknoloji konularını beraber işleyeceğiz. Şimdi kitabımızın ilk bölümü olan statik elektrik konusuna giriş yapalım. Önce bu bölümde göreceğimiz bilimsel terimlere bir göz atalım. Bu bölümde statik elektrik, elektroskop, iletken, yalıtkan, elektriksel yük, Coulomb yasası, elektrik alan, etkili elektriklenme, çekme kuvveti, itme kuvveti gibi bilimsel terimleri öğreneceğiz. İlk olarak milattan önce 600'lü yıllarda Grek bilim insanı Aristoteles, kehribarı kumaş parçasına sürttüğünde küçük kağıt parçalarını çektiğini gözlemlemiştir. 1600'lü yıllarda William Gilbert, cam ve plastik gibi maddelerin de kehribara benzer özellik gösterdiğini buldu ve bu özelliğe elektrik adını verdi. Elektrik kelimesi Yunanca kehribar kelimesinden alınmıştır. Statik elektrik, kelime anlamıyla statik, durgun demektir. Dolayısıyla burada biz durgun elektrik yüklerini işleyeceğiz. Günlük yaşamda karşılaştığımız statik elektrik örneklerine bir göz atalım. Plastik tarağı saçımıza sürtüp küçük kağıt parçalarına yaklaştırırsak, tarağın küçük kağıt parçalarını çektiğini görürüz. Çünkü plastik tarağı saçımıza sürttüğümüzde tarak elektrikle yüklenir. Benzer şekilde şişirilmiş bir balonu saçımıza sürttüğümüzde, sürtüldükten sonra balonun küçük kağıt parçalarını çektiğini gözlemleriz. Çünkü balon da statik elektrikle yüklenmiştir.
Yine şişirilmiş balonu saçımıza yaklaştırırsak balonun saç tellerimizi çektiğini görürüz. Çünkü balon statik elektrikle yüklüdür ve saçımızı çeker. Şişirilmiş balonu saçınıza ya da yün bir kıyafete sürtüp duvara yaklaştırırsanız balonun duvarda asılı olduğunu gözlemlersiniz. Burada da yine balon statik elektrikle yüklü olduğu için duvar tarafından çekilir ve o şekilde dengede kalır. Eğer odanın havası nemli olursa elektrik yükleri hızla boşalacağı için balonların duvarda asılı kalma süresi kısalacaktır. Günlük yaşamda birçoğunuz elinize elektrik çarpma hissi yaşadığınızı fark etmişsinizdir. Metal kapı koluna yaklaştırdığınızda kapı koluyla eliniz arasında bir elektrik yükü aktarımının olduğuna şahit olmuşsunuzdur. Bunun sebebi kıyafetlerimize sürtünme ya da yün halı gibi onun üzerinde yürüyerek sürtündüğümüzde vücudumuzda statik elektrik birikir. Metal bir yüzeye yaklaştığımızda da bu elektrik yükleri aktarılacağı için küçük bir şok şeklinde bu etkiyi hissederiz. Yine benzer şekilde arabamızı kullanıp indiğimizde arabanın metal kapısına dokunduğumuzda küçük bir elektrik şoku hissederiz. Bunun nedeni arabanın hava sürtünmesi nedeniyle statik elektrikle yüklenmesidir. Bu durumda arabadan elimize elektrik akışı, yükü akışı gerçekleşir ve çarpılma hissi yaşarız. Bir diğer günlük yaşamda karşılaştığımız örnek de plastik tarağı saçımıza veya bir parça yüne sürttüğümüzde çok ince akan musluktaki suyun yanına yaklaştırdığınızda suyun tarağa doğru yaklaştığını görürsünüz. Burada da yine tarak statik elektrikle yüklenmiştir ve elektriksel çekim kuvveti uyguladığı için suyu kendine doğru çeker. Bu durumu kaydırakta da çokça şahit olmuşsunuzdur. Plastik bir kaydıraktan kaydığımızda üzerimizde statik elektrik birikimi gerçekleşir. Dolayısıyla küçük çarpma etkilerini yine gözlemlemiş oluruz. Şimdi ikinci konumuz elektrik yükü olacak. Elektrik kavramını öğrendikten sonra şimdi bir de elektrik yükü kavramına bakalım. Biliyoruz ki madde atomlardan oluşur. Atomlar da ortasında bir çekirdek ve etrafında elektronların dolaştığı bir sistemdir.
Dışarıda elektronlar, çekirdekte ise proton ve nötron bulunur. Dışarıda dolaşan elektronlar eksi yüklüdür. Çekirdekte bulunan protonlar artı yüklüdür. Nötronlar ise elektriksel olarak yüksüzdür. Elektronlar ait oldukları atoma çekirdekten olan uzaklıklarına göre değişen şiddette kuvvetle bağlıdırlar. Çekirdekten uzaklaştıkça bu bağlanma kuvvetinin şiddeti azalır. Genellikle maddelerin atomları nötr elektrikle yüklüdür. Yani bunun anlamı eksi yüklü elektronlarla artı yüklü protonların sayısının birbirine eşit olması demektir. Günlük yaşamda karşılaştığımız olaylardan bir tanesi de şimşek ya da yıldırımdır. Şimşek ya da yıldırım olayında bulutlarda biriken statik elektrik uygun olan bir ortama doğru boşalır. Bu ani boşalma sonucunda biz şimşek ya da yıldırım olayını gözlemleriz. Tabi burada biriken enerji çok yüksek olduğu için yıldırım düşmesi orman yangınlarına ya da insanların ya da diğer canlıların ölümüne neden olabilir. Şimdi elektrik yükünün türlerine bakalım. Elektrik yükü için iki tür söz konusudur. Çekirdeğin etrafında dolanan elektronlar eksi yüklü, çekirdekteki protonlar da artı yüklüdür. Eğer bir maddede proton sayısı elektron sayısına eşit olursa bu tür maddelere nötr maddeler denir. Eğer herhangi bir sebeple atom elektron verirse dışarıya, elektron kaybettiğinde bu durumda elektron sayısı proton sayısından daha az olacaktır. Yani proton sayısı büyük elektron sayısı olur. Bu durumda madde için artı yüklüdür diyebiliriz. Çünkü protonlar artı yüklüydü. Eğer madde dışarıdan elektron almışsa bu durumda elektron sayısı proton sayısından daha fazla olur. Yani elektron büyük proton. Yani bunun anlamı elektron sayısının fazla olması eksi yüklerin fazla olduğunu gösterdiği için madde eksi yüklüdür demektir. Şimdi elektrik yüklerinin özelliklerine bir göz atalım.
Atom çekirdeği içerisindeki proton pozitif yüklüdür ve nötr bir atomda proton sayısı elektron sayısına eşittir. Yük ölçü biriminde bir protonun veya bir elektronun yükü en küçük birimdir. Bundan daha küçük bir birim olamaz. Yani daha küçük parçalara bölemeyiz. Yüklü olan herhangi bir cismin yükü elektronun yükünün tam katları kadar olabilir. Çünkü en küçük yüke elektronun yükü ya da protonun yükü demiştik. Dolayısıyla ondan sonraki yükler daha fazlaysa eğer elektronun yükünün tam katları olabilir. Yani 2E, 3E, 4E gibi tam katlar olabilir. Kesirli sayılar olamaz. Yapılan deneyler sonucu bir elektronun yükünün 1,6 çarpı 10 üzeri eksi 19 kolomb olduğu tespit edilmiştir. Yükü, elektriksel yükü Q harfiyle göstereceğiz. Kolomb, elektriksel yüklerin ölçü birimidir. 1 kolomb 6,25 çarpı 10 üzeri 18 tane elektronun sahip olduğu elektrik yükü miktarıdır. Kolomb aslında büyük bir ölçü birimidir ve genellikle kullanılan alt birimleri şöyledir. Daha önceki konulardan bildiğiniz gibi mili ifadesini küçük m ile gösteriyorduk. Mili 10 üzeri eksi 3 katsayısına eşittir. Mikro ifadesi ise 10 üzeri eksi 6 katsayısına eşittir. Yani biz mikro gördüğümüz yere 10 üzeri eksi 6 yazabiliriz. Bir diğer katsayı nanodur. Nano da küçük n harfiyle gösterilir ve 10 üzeri eksi 9'a eşittir. Yani biz bir mikrokolomb dediğimizde hemen yazalım. 1 mikrokolomb. Mikro katsayısının değeri neydi? 10 üzeri eksi 6 idi. Yani bu 1 çarpı 10 üzeri eksi 6 kolomba denk demektir. Mikro gördüğümüz yere gördüğünüz gibi 10 üzeri eksi 6 yazdık. Benzer şekilde nano için de yapacak olursak onu buraya yazayım. 1 nano kolomb. Nano'nun katsayısı neydi? Katsayı değeri 10 üzeri eksi 9'du. Yerine yazıyorum. 1 çarpı 10 üzeri eksi 9 kolomba eşit demektir. Çevrimleri bu şekilde yapacağız. Aynı yüklerin birbirini ittiğini, zıt yüklerin birbirini çektiğini gözlemlemek için bir çalışma yapalım. Çalışmada kullanacağımız araçlar 2 ebonit çubuk. Ebonit plastik çubuk demek. Kelime anlamı olarak plastik demek. Karıştırmayın bunu.
Özdeş iki cam çubuk, yün kumaş, kürk veya ipek kumaş, pamuk veya ipek iplikler ve yalıtkan maddeden yapılan iki tutma koluna ihtiyacımız var. İlk olarak ebonit çubukları birbirine yaklaştırırız ve iplerle paralel olacak şekilde asarız. Ebonit çubukları yün kumaşa sürtersek, ebonit, yün, bu durumda ebonit kumaş eksi yüklenir, yün artı yüklenir. Çünkü birbirleri arasında yük geçişi olur. Diğer ebonit çubuğu da benzer şekilde yün kumaşa sürttüğümüzde bu durumda ebonit çubuklarımız eksiyle yüklenecektir. İki ebonit çubuğumuz da eksi yüklendiği için birbirlerini iterler, dolayısıyla açılırlar. Bu tarafa doğru itme kuvveti gerçekleşecek. İki çubuğu serbest bıraktığımızda birbirini ittiklerini gözlemlemiş oluruz. Buradan da aynı yüklerin birbirini ittiği sonucuna varabiliriz. Şimdi bir diğer çalışmamıza bakalım. İkinci olarak cam çubukları yine birbirine paralel olacak şekilde asıp birbirine yaklaştırırız. Cam çubukları ipek kumaşa sürttüğümüzde bu durumda şöyle bir etkiyle karşılaşırız. Cam, ipek kumaşa sürteceğiz. Bakın camın içinde A harfi var. Dolayısıyla cam artı yüklenir. İpek kumaşsa E var içinde, eksi yüklenir. Cam artı yüklendiği için tabii iki camı da ipek kumaşa sürteceğiz. Buradaki camımız artı yüklendi. Buradaki de yine artı yüklendi. Bu durumda yine benzer yükle yüklendikleri için birbirlerini iterler ve birbirlerinden uzaklaşırlar. Şimdi bir diğer duruma bakalım. Üçüncü aşamada bu kez cam ve ebonit çubukları yatay konumda iplerle asarız ve birbirine paralel olacak şekilde yaklaştırırız. Cam çubuğu ipek kumaşa sürtersek gördüğünüz gibi camda A harfi var. Cam çubuk artı yükle yüklenir. İpek eksi yükle. Ebonit çubuğu yün kumaşa sürtersek ebonitte bakın E var. Dolayısıyla ebonit çubuk eksi yüklenir.
Yün kumaşta artı yük denir. Tabii kumaşları birbirine yaklaştırmıyoruz. Burada sadece cam çubuğu ve ebonit çubuğu birbirine yaklaştırmış oluyoruz. Bu durumda cam çubukla ebonit çubuğun birbirini çektiğini gözlemleriz. Yani sonuç olarak zıt yükler birbirini çeker diyebiliriz. Şimdi hatırlatmamıza bir bakalım burada. Elektrik yükleri arasında kuvvet olduğunu söylemiştik. İtme ve çekme kuvvetleri. Zıt yükler birbirini çeker, aynı yüklerse birbirini iter dedik. Burada yük büyüklüklerinden bağımsız olarak birbirlerini çekme kuvvetleri eşit olur. Ya da birbirlerini itme kuvvetleri de eşit olur. Yani az yüklü olan cisim az iter, çok yüklü olan çok iter gibi bir sonuç çıkartamayız. İkisinde de eşit iterler. İlerleyen konularda bununla ilgili problemler çözeceğiz. Diğer derslerimizde görüşmek üzere, hoşça kalın.